Besin tedarikini kontrol eden insanları kontrol eder. Enerjiyi kontrol eden kıtaları kontrol eder. Parayı kontrol eden dünyayı kontrol eder. Henry Kissinger. Herkes doları konuşuyor. Taksici, fırıncı, siyasetçi, kriptoziya, anneannem, çoluk çocuk hepimiz. Doların hayatımızda bu kadar yer etmesinin sebebi nedir? Rezerv para oluşumu. Euro da rezerv, yen de rezerv, pound da rezerv para değil mi? Ama dolar dünya ticaretinde en çok kullanılan para birimi. Bunun en büyük sebebi de petrodolar sistemi. Petrodolar nedir? Ülkemize etkileri nelerdir? Bu bölümümüzde petrodolar sistemi nedir? Tarihsel gelişimi nasıl olmuştur? Ve gelecekte ne olması beklenmektedir konularını anlatacağız. Konuya girmeden önce petrodolar döngüsünün tanımını yapalım. Petrol ihracatçısı ülkelerin petrol satışından elde ettikleri dolarları kendi ülkelerinde kullanmak yerine ABD başta olmak üzere Batı bankaları aracılığıyla çeşitli yatırımlara dönüştürmeleridir. Petrol dünyada ekonomi ve siyaseti etkileme gücüne sahip bir emtiadır. Petrol yataklarına sahip olan Arap ülkeleri petrolü tehdit aracı olarak kullandıkları zamanlar olmuştur. Petrol 2019 yılında dünya üzerinde en çok ihraç edilen varlık olmuştur. Aynı sene uluslararası alım satım işlemlerinin %88'i ABD doları ile gerçekleşmiştir. Gelişmekte olan ülkelerin başında gelen ve kendi kendine yeten enerji kaynağı henüz olmayan biz petrol ve diğer enerji kaynaklarını da ithal ediyoruz. Petrol, doğalgaz gibi enerji kaynaklarını ve hatta diğer emtiaları ithal etmek için dolara ihtiyacımız var. Örneğin biz Suudi Arabistan'a Türk lirası ya da mesela euro vererek petrol alamayız. Günümüz sistemi petrolü dolarla almayı zorunlu kılıyor. Petrolü dolar dışı paralarla ihraç etmek isteyen merhum liderleri hatırlayalım. Irak Başkanı Saddam, Venezuela Başkanı Chavez ve Libya Başkanı Kaddafi. William Clark'ın Petrodolar Harbi, Petrol, Irak ve Petrolün Geleceği isimli kitabında ABD'nin dolar hükümdarlığını emperyal düzendeki süper güç halini sürdürmek için Irak, İran, Venezuela gibi ülkelere karşı savaş halinde olduğunu anlatıyor. Kur savaşları tabiri de kimi zaman bunu anlatmak için kullanılmaktadır. Petrodolar sistemini anlamak için ABD-Suudi Arabistan ilişkilerini iyi anlamamız gerekmektedir. Nitekim Suudi Arabistan OPEC'in lider ülkesi, petrolü en az maliyetle çıkaran ülke ve dünyada kanıtlanmış petrol rezervlerinin %16.2'sine sahip bir ülkedir. Suudi Arabistan ile ABD ilişkisi güvenlik ve petrol üzerine kuruludur. 14 Şubat 1945'te dönemin ABD Başkanı Roosevelt ile Suudi Kral İbni Suud ile yakınlaşmanın ilk adımları atılmıştır. ABD Suudi Arabistan'da üs kurması karşılığında Suudilere askeri ve stratejik eğitim sağlayacaktı. 50'li ve 60'lı yıllarda Suud-ABD ilişkileri gittikçe güçlendi. 1950 yılında Aramco yani Amerika Arap Petrol Şirketi ile Suudi Arabistan hükümdarı petrol ihracat karını %50'ye 50 paylaşmak konusunda anlaştılar. Aramco günümüzde %100 Suudların elindedir ve dünyanın en büyük teknoloji şirketleriyle büyüklük ve karlılık konusunda yarışmaktadır. 1951'de ABD ile Suudi Arabistan arasında The Mutual Defense Assistance Agreement, yani ABD'nin Suudilere silah satışının önünü açtığı anlaşma imzalandı. Bunun yanında ABD ordusu Suudi topraklarında bulunup Suudilere güvenlik desteği sağlayacaktı. ABD'nin Suudi Arabistan ile olan yakınlığı yeni kurulmuş İsrail devletinin güvenliği için hayati önem taşımaktaydı. Suudi Arabistan diğer Arap ülkelerine göre İsrail karşıtlığında bir adım geriden gelecekti. 40'lardan 70'lere kadar dünya petrol ticaretini Seven Sisters ya da dilimize çevirirsek 7 kız kardeşler diye anılan şirketler ellerinde bulunduruyordu. Bu şirketlerin 5 tanesi çeşitli komplo teorilerinde de ismi geçen Rockefeller hanedanlığının elindeydi. Dünya petrol fiyatlarını işte bu 7 şirket belirliyordu. ABD 1950'lerin son yıllarında yılda 350 milyon varil ham petrolü Kanada ve Venezuela gibi kendi topraklarına Orta Doğu'dan daha yakın topraklardan elde etmekteydi. Orta Doğu'dan ithalat lojistik maliyetleri ve gümrük verileri yüzünden pek mantıklı olmuyordu. 60'lı yıllarda yani ABD Başkanı Roosevelt döneminde ABD'ye petrol ithalatı üstünde yüksek gümrük vergileri ve bir takım kısıtlamalar söz konusuydu. Ancak 60'ların sonuna gelindiğinde ABD'nin öz kaynak petrol rezervleri petrol tüketiminin ulusça yükselmesiyle kendi kendine yetemez bir hale geldi. ABD 70'li yıllarda Başkan Nixon'ın liderliğinde bu politikasından vazgeçecek ve hatta ilerleyen yıllarda sürdürülebilir bir ekonomi için Arap petrollerine muhtaç olacaktı. Organization of Petroleum Exporting Countries yani OPEC, petrol gücünü hükümetlere bağlı hale getirmek amaçlı 14 Eylül 1960'ta Bağdat'ta İran, Irak, Kuveyt, Suudi Arabistan ve Venezuela tarafından kuruldu. OPEC'e günümüzde 13 petrol ihracatçısı ülke üyedir ve bu ülkelerin topraklarında dünyada kanıtlanmış petrol rezervlerinin %81.5'i bulunmaktadır. OPEC 7 kız kardeşin elinden fiyat belirleme gücünü alıp ana fiyat belirleyici olmuştur. OPEC'in merkezi günümüzde Avusturya Viyana'dadır. OPEC'in yanında bir de OAPEC isimli yalnız Arap petrol ihracatçıların bulunduğu, Araplar arasında enerji politikalarının belirlendiği, merkezi Kuveyt'te olan bir birlik bulunmaktadır. Birlik Ocak 1968'de Beyrut'ta alınan bir karar ile kurulmuştur. Günümüz üyeleri Cezayir, Bahreyn, Mısır, Irak, Kuveyt, Libya, Katar, Suudi Arabistan, Suriye, Birleşik Arap Emirlikleri ve Tunus'tur. Araplarla İsrailliler aslında İsrail devleti kurulduğundan bu yana durmadan savaşmaktalar.
Bu savaşlardan üçüncüsünde 1967 yılında İsrail Sina Yarımadası, Golan Tepeleri, Batı Şeria ve Gazze Şeridi isimli Arap topraklarını işgal etmişti. Bu savaş 6 gün sürdüğü için 6 gün savaşları da denmektedir. Araplar savaşın ikinci günü ABD ve İngiltere'ye karşı petrol ambargosu ilan ederek petrol sevkiyatlarını kısıtlamışlardı. Bu ambargo 10 gün sürmüş ve pek bir işe yaramamıştı. Hatta o sene Arapların petrol üretimi yıllık %9 artış göstermişti. Bu tarz duygusal ambargoların önüne geçmek için OPEC kurulmuş, politika ile petrol ticaretinin ayrıştırılması için birliğin kurulduğu ilan edilmişti. Çünkü petrol ambargoları petrolden başka gelirleri olmayan Arap ülkelerinin ekonomilerini anında vuruyor ve bu yüzden ambargolarıyla aslında kendi ayaklarına sıkıyor olmaktaydılar. 1971 yılında ABD Başkanı Richard Nixon, Bretton Woods Anlaşması'nda belirlenen 1 ons altının 35 dolara sabitlenmesi anlaşmasını bir gece ansızın ulusal televizyona çıkarak vatandaşlarına altın penceresinin bir süre kapatılması tabirini kullanarak artık aslında doların altına bağlı olmadığını söylüyordu. Bu olay tarihe Nixon şoku olarak geçmiştir. Bretton Woods konferansı ve dünyaya etkilerini öğrenmek isteyenler sağ üst köşede paylaştığımız kutuya tıklayarak Bretton Woods konusu hakkında detaylı bilgi edinebilir. Kısaca Bretton Woods Anlaşması'nda dolar altına bağlandı ve Türk lirası dahil diğer ülke para birimleri dolara bağlanmıştı. Nixon şoku sonrasında dünya sahnesinden altına bağlı para sistemi bir kere daha silinmiş oldu. Günümüzde Türk lirası, Euro, ABD dahil tüm para birimleri itibari para sisteminde işlemektedir. Dünya vatandaşlarının cebini kemiren enflasyon canavarı işte bu sebeple hayatımızda vardır. Altın ile doların bağı resmi olarak koparılınca ABD dolarının dünya egemeni olması zora girdi. ABD'nin dünya hükümdarlığını sürdürmek için yeni bir stratejiye ihtiyacı vardı ve ortaya müthiş bir plan çıktı. Petrodolar döngüsü. Araplar 6 gün savaşlarının öcünü almak için Mısır ve Suriye'nin öncülüğünde 6 Ekim 1973 yılında Sina Yarımadası ve Golan Tepelerine kaybedilmiş toprakları geri almak amaçlı saldırdı. Mısır ve Suriye'yi Suudiler, Irak ve diğer Arap ülkeleri de destekledi. Arapların yanında komünistler de bu savaşta Arapları desteklediler. Ancak İsrail destekçisi Amerika ile birlikte bu savaşın galibi olarak 6 sene önce işgal ettiği toprakları elinde tuttu. Araplar bu savaşı Musevilerin kutsal günü olan Yom Kippur'da başlattıkları için Yom Kippur Savaşı diye de tarihe geçti. Savaş 2 hafta 5 gün sürmüştür. 1973 petrol krizi ya da diğer adıyla 1. Petrol krizi Yom Kippur Savaşı sonrası OPEC ülkelerinin Suudi Arabistan öncülüğünde savaş sırasında İsrail'e destek olan ülkelere petrol ambargosu ilan etmesiyle başladı. Bu ülkeler Kanada, Hollanda, Japonya, Birleşik Krallık ve ABD ile başladı. Sonrasında Portekiz'i, Rodezya'yı ve Güney Afrika'yı da kapsadı. Bu ambargo o dönemde varili 3 dolar olan ham petrolün varili 12 dolara fırlamasına yani fiyatın ambargo süresince %300 yükselmesine sebep olmuştur. Bu ambargo Ekim 1973'te başlayıp Mart 1973'te sona ermiştir. Suudi Arabistan hem OPEC hem OAPEC'in lideri ve en büyük petrol ihracatçısı ülke konumundadır. Suudilerin fiyat yükseltmeleri ya da üretim miktarları azaltmaları neredeyse anında dünya petrol fiyatlarına yansıma yapmaktadır. ABD dünya popülasyonunun %5'inden azına sahip olmasına rağmen dünya petrol tüketiminin %25'inden sorumludur. Buna karşı dünyadaki kanıtlanmış petrol rezervlerinin %3'ü ABD'nin topraklarındadır. Bu durum süper güç ABD'yi dışa bağımlı hale getirmektedir. ABD halkının petrol sırası beklemekten ve petrol fiyatlarının yükselmesinden hiç haz etmediklerini bilelim. Bu tarz durumların sorumlusunu Suudiler olarak değil, derhal ABD başkanı kimse cezayı ona keserler. Süper güç ABD, Arapların duygusal ambargo uygulamalarından sıkıldı. Petrol sorunu çözülemeyecekse Suudilere askeri müdahalede bulunmaktan çekinilmeyeceklerini anlatan bir makale aslında Suudilerin de yumuşamasına sebep oldu. Bu ultimatom değerindeki makalenin ismi The Arab Oil Weapon: A Threat to International Peace. Yani Arap petrol silahı dünya barışı için bir tehdittir. Makalede Arabistan'a nasıl askeri atak yapılıp petrollerine el konabileceği anlatılıyordu. Kissinger'ın kafasında ise daha zekice bir plan vardı. ABD Dışişleri Bakanı Musevi asıllı Kissinger, eski yatırım bankacısı yeni Hazine Bakanı William Simon ve yardımcısı Gary Parsky'yi gizli görev için Suudi Arabistan'a gönderdi. Görevleri Suudileri yükselen ABD dış ticaret açığını petrolden elde ettikleri karlarla finanse etmeye ikna etmekti. Simon'ın önerisi basitti. Petrolü dolarla satın ve elde ettiğiniz dolarlarla gelin ABD hazine tahvillerini yani borç senetlerini satın alın. ABD bankalarına dolarları ve ABD dışındaki bankalara euro dolarları yatırın. Euro dolar kısaca ABD dışındaki banka hesaplarında duran ABD dolarlarına verilen addır. Bunun karşılığında ABD, ABD dolar değerini stabil hale getirmeyi ve Suudilere ileri teknoloji silahlar satmayı ve Suudi Arabistan'ı altyapı projeleriyle yine Arapların kendi petrodolarlarıyla kalkındıracaktı. Tabii ki bu inşaat işlerini alacak firmalar da ABD firmalarından başkası değildi. Suudilerin ve diğer OPEC ülkelerinin ayrı bir çıkarı da batılı bankerler aracılığıyla akıllı yatırımlar yapabilecek, bu ülkelerin ekonomilerinin yalnız petrol ihracatına dayalı olması sorunsalını ortadan kaldıracaktı. Günümüzde sanayileşmiş, gelişmiş ülke yolunda ilerleyen ülkemizin 2020 yılında gayri safi yıllık hasılası 720 milyar dolarken sanayisi Suudi Arabistan'ın 700 milyar dolardır. Suudi Arabistan Türkiye ile birlikte G20'de bulunmaktadır. Petrodolarlar petrol piyasasında fiyat istikrarı sağlanmasına olanak sağlarken ABD dolarının dünyayı domine eden rezerv para olmasını da sağlamıştır. ABD'nin azılı düşmanı petrol zengini Rusya bile kendi petrolünü dolar ile satmaktadır. Dolar bizim para birimimiz ama sizin probleminizdir. John Connally, ABD 61. Hazine Bakanı.
Petrodolar tabirini Mısır asıllı Amerikalı ekonomist İbrahim Oweiss ve zamanının ABD Ticaret Bakanı Peter Peterson petrol karşılığı kazanılıp ABD, İngiltere, İsviçre gibi finans merkezlerine akan dolarları tanımlamak amaçlı kullandılar. Petrodolarların önemli diğer işlevi de batılı bankalarca gelişmekte olan ülkelere kredi olarak kullandırılmasıdır. Gelişmekte olan ülkeler petrodolar döngüsünün sömürülen tarafıdır. Batılı bankalar petrodolarları Türkiye, Meksika, Arjantin gibi gelişmekte olan ülkelere kredi olarak verir. Türkiye bu dolarlarla hem petrol hem de gelişmiş ülkelerden mal ithal eder. Aracı bankalar komisyon kazanırken petrodolarların sahibi OPEC ülkeleri, Norveç, Rusya gibi ülkeler de faiz ve yatırımdan getirilen kar geliri gibi gelirler elde ederler. 1979 petrol şoku ya da krizi İran devrimi ile petrol üretiminin azalması ile başladı. Ardından 80'de başlayan İran-Irak savaşı iki tarafında petrol üretimini azaltmasına sebep oldu. Bu dönemde diğer OPEC ülkeleri fiyatı tavan yapan petrol ihracatı üstünden dehşet karlar elde ettiler. Petrol varili fiyatları 12 ay içinde ikiye katlandı. Petrol şokları ise en çok gelişmekte olan petrole aç ülkeleri vurdu. Ocak 1974'te ham petrol varili fiyatı 10.11 dolarken Aralık 1980'de varili 37 dolara varmıştı. Günümüz nominal değeriyle varili 120 dolarlara fırladığını düşünebilirsiniz. Petrol ihracatçısı ülkeler milyarlarca petrodoları nereye koyacaklarını tartışırken dönemin Türkiye Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in 70 sente muhtacız söylemi gelişmekte olan ülkelerin durumunu en iyi şekilde izah ediyordu. IMF 1973 ile 1977 arasında gelişmekte olan ülkelerin dış borçlarının %150 arttığını bildirmiştir. OPEC ve diğer petrol ihracatçısı ülkelerin çoğu paralarını dolara sabitlemişlerdir. Bu şekilde doların değeri düşünce kendi para değerleri düşecek ya da tam tersi durumda yükselecek ve ülkeler enflasyon ve deflasyon belalarından sıyrılacaktı. Suudiler öncülüğünde OPEC ülkeleri petrolden elde ettikleri gelirlerin büyük kısmı ile ABD devlet tahvilleri ve ABD başta olmak üzere gelişmiş ülke finans piyasalarına aktarmaktadırlar. Günümüzde bu hükümet yatırımlarına Sovereign Wealth Funds ya da dilimize çevirirsek hükümet varlık fonu denmektedir. Gelin varlık fonu hacimlerine şöyle bir bakalım. Norveç 1.3 trilyon dolar, Kuveyt 693 milyar dolar, Abu Dhabi BAE 649 milyar dolar, Suudi Arabistan 430 milyar dolar, Dubai BAE 302 milyar dolar. Norveç fonu Kuzey Denizi'nde bulunan petrol yatağından sonra 1990 yılında kurulmuş ve Norveç hükümeti ülkenin ekonomik geleceği için tüm petrol gelirini 9000'den fazla şirkete yatırım yaparak kullanmıştır. Ülkeler bu paraları kendi ekonomilerine sokmadılar çünkü popülasyonları azdı ve OPEC gibi sanayileşmenin henüz başında olan ülkelerin paraya ihtiyacı yoktu. Para gelişmekte olan ülkelerin ihtiyacıydı. Petrodolarlar OPEC ülkelerine oturdukları yerden milyarlarca dolar kazandırmaya devam ediyor. Milyar dolarlar ABD, Avrupa Birliği, İsviçre ve İngiltere bankaları aracılığıyla yatırıma dönüştü. Bu yatırımların önemli kısmı da gelişmekte olan ülkelere aktı. Yani bizim gibi gelişmekte olan ülkeler petrodolarları borç alıp bu dolarları Suud ailesinin dünyanın en değerli firmaları arasında olan Aramco gibi petrol devlerinden petrol almaya harcıyor ve gelişmekte olan ülkeleri dolar petrol borç kıskacına sokuyorlar. Günümüzde Türkiye'nin dış borcunun en önemli sebebi enerji kaynaklarına olan açlığımızdan gelmekte. Ve doların Türkiye gündeminin tepesinde olması tam olarak da bu sebepten kaynaklanmaktadır. Siyaset gazetecisi William Greider olayı şöyle özetliyor. Bankalar OPEC ülkelerine gidip petrodolarları topluyor ve bu petrodolarları batmamaya çalışan gelişmekte olan ülkelere aktarıyor. Ancak bu tezgah kıyamete kadar devam etmeyecek. Hatta petrodolar tezgahına karşı gelen ülkeler de söz konusu. Venezuela dünyada en fazla kanıtlanmış petrol yatağına sahip olan ülke. 2018 yılında dolarla petrol ihracatı yapmayacağını açıkladı. Günümüzde Venezuelalılar hiperenflasyon dolayısıyla çok zor günler geçiriyor. Bunun en büyük sebebi de ABD'ye karşı çıkmalarından kaynaklanmaktadır. Venezuela harici İran, Çin, Hindistan gibi ülkeler de sisteme baş kaldırmaya başladı. Çin, Venezuela gibi kolay lokma değil. Kimilerine göre geleceğin süper gücü olduğu için son 1-2 yıldır Petro Yuan sistemi konuşulmakta. Bu da başka bir Ozdask Production bölümüne konu olsun arkadaşlar. O halde yeni bölümde görüşene dek bilgi, bilinç ve birlik ile Ozdask'ta kalın. Hoşça kalın efendim.